Altının mücevherlikteki saflığı karat ya da ayar terimleriyle ifade edilir. Bu bağlamda altın için kütle oranlarını gösteren çizelge aşağıdaki gibidir. Saf altının öz kütlesi 19,3 gram bölü santimetre küp. Gümüşün öz kütlesinin 10,50 gram bölü santimetre küp olduğunu bilen Ebru, kuyumcudan aldığı bilezik ve yüzüğün öz kütlelerini sırasıyla 18 ve 15 gram bölü santimetre küp olarak hesaplamıştır. Bilezik ve yüzüğün altın gümüş karışımı olduğu bilindiğine göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? 1. Bileziğin kütlesi yüzüğün kütlesinden daha çoktur. Bilezik ve yüzüğün hacmini bilmeden kütle hakkında yorum yapamam. 2. Bileziğin ayarı yüzüğün ayarından daha yüksektir. Saf altının öz kütlesi 19,3. Bilezikte 18, 19'a daha yakın olduğu için saflık değeri evet altının saf altına yakın. Peki gümüşünki ne kadar? Gümüşünki 10,5 ama burası 15. Yani 15 gram bölü santimetre küp olan yüzüğün saflık değeri, gümüşe yakınlık değeri bileziğin altın saflık değerinden daha uzaktır. Evet, 2 doğrudur. 3. Bilezikte kullanılan gümüş miktarı yüzükte kullanılan gümüş miktarından azdır. Şimdi biz burada kütleyi bilmiyoruz. Hacmi bilmiyoruz. Sadece öz kütle ile ilgili yorum yapabiliyoruz. Öz kütle yorumu da ancak ve ancak ayar yorumudur. Yani karat yorumudur. Bu nedenle 3 ile ilgili de yorum yapamam. Cevap yalnız 2, B seçeneğidir.